Sokaklarında mesela doyamayacaksınız orada. Çok güzeldir orası. Evet, o mu Diyarbakır'da da var. Taş taştan kaynaklı. Mesela neden evleri yıkarlar diye bir soru geldi. Avlu özellikle. Başka yerde alamazsınız.
Mardin'de.
Mardin'dekiler çok dandik, söyleyeyim. Dandik yani.
Niye öyle diyorsun ya?
Midyat'tan ama.
Hayır, hiç de öyle değil.
Evet.
Niye dandik? Bulaşmak istemezsin. <laughs>
Mardin'de gezsinler. Midyat'takiler güzel.
Bence çok sert kayaya çarptı.
Efendim?
Sert kayaya çarptı.
Olabilir. Şimdi bu benim düşüncem sadece. Düşüncemi belli ettim. Olabilir. Siz de daha güzel düşünebilirsiniz.
Medresedir. Zeynel Bey'in eski yerinde olan medresenin birebirini kopyalayıp burada işaretlediler. Şimdi buradan iniyoruz. Zeynel Bey'in gölgesinde orada devam edeceğiz. Efendim manzaramız. Orijinal Dicle'nin hali de zaten rengi de bu şekildeydi. Kalenin üst tarafında küçük saray, büyük saray, ulu cami, medreseler, külliyeler ve binlerce mağarasıyla adeta bir kayanın üzerinde şehir yatmaktadır. Hiçbir mağaramız doğal değil. Sebebi kayalar kalker kireç. Kışın nemlenip küflenir, oyulmaya müsait. Yazın güneşi görür görmez kendiliğinden sertleşme özelliğine sahiptir. Dışarısı kırk beş elli derecelik bir sıcakta mağaramı yavaş yavaş sonlandırmış olur. Sebebi üzerinden geçeceğimiz köprü elli dört altmışta inşa edilir. Dönemin başbakanı, Cumhurbaşkanı köprü biter bitmez buradan Mardin'e doğru geçiş sağlarken mağarada yaşayan on bine yakın bir kalabalığın onları köprü başında karşılamaya inmesi. Bu kadar kalabalığı bir arada görüp aşağıdaki şehre baktıkları zaman şehir tamamen harabe bir şehirdir. Moğol istilası bin iki yüz kırk iki yüz altmış buradan geçtiği zaman asıl aşağıdaki ana şehri ve köprü de yıkan temiz su kaynaklarından bir tanesi de saf kaynaklarla beslediğinden dolayı şu anda Nescafe gibi akıyor. Bu da dengesiz yapılan sulamalardan dolayı tarlaların önüne setmet bulunmadığı için bereketli toprakların suya karışıp gitmesinden dolayı. Efendim Dicle'nin taşları rengarenktir. Eskiden benim dede neneden hoşlanıyor gençliğinde. E, teklif edemiyor sevdiğini. Nasıl teklif edecek? Renkli taşlardan bir tanesini seçiyor, fırlatıyor neneye bakın. Varsa nenenin gönlü alır saklar. Ara bozulduğu zaman da elektrik alamıyorum ben, ayırmak istiyorum. Yok. Taş direkt dedenin kafasına gelir. Mesajla zaten yerine uğraşır. Ya dede dedi bu kadar güzel büyük taşlar var. Niye böyle en küçük hortumu seçip atıyorsunuz kendinizi mi yoksa neneyi düşündüğünüz için mi? Evlat dedi taşın geri gelme ihtimali yüzde doksandır. Hem ayrılır hem de taş acısını kaldıramayız. Ondan dolayı taş ne kadar küçük olsa bizim için iyidir. Evet.